Arkadaşlar selam. 6. günümüze hoş geldiniz. Bugünkü günümüz her iki seviye için de olacak. Ancak sadece ikinci seviye için söylüyorum. Pardon, birinci seviye için söylüyorum. Ağırlık kullandığım yerlerde ağırlık kullanmanıza gerek yok. Ama isterseniz kullanın. Bir yerde hareketlerimiz olacak. O hareketlerde ben ayağıma ayak bilek ağırlığı takacağım. Başlangıç seviyesiniz aynı hareketi ağırlıksız da yapabilirsiniz. Hiçbir sakınca yok. Hani iki seviyeyi kombine ediyorum. İleri seviye ağırlık alsın. Başlangıç seviyede ağırlık almasın. Bu kadar basit. Hazırsanız eğer ısınma ile başlayalım. Önce ısınma ile başlıyoruz. Bir yanlışlık olmazsa egzersizimiz sadece 30 dakika sürecek yine. Benim bu 30 dakika egzersizlerim biliyorsunuz meşhur. Çok kolay geçiyor ama bir anda inanamıyoruz. Yürü. Kollarımızı hareket ettirelim aynı anda. Önden arkaya doğru. Umarım güzel bir hafta geçirdiniz. Etkili bir hafta oldu. Yorumlardan gördüğüm çoğu kişi her iki günü de yapanlar olmuş. 1, 2, 3, diz dirsek. 1, 2, 3, diz dirsek. Çok güzel. Yürü. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Diz kaldır. Aynı anda ellerle yukarıya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yürü. Şimdi sol ayak sağın arkasına. Çok fazla eğilmiyorum.
Son 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yürü. Aşağı yürüyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Dizler yere.
I can't see clearly anymore.
1, 2.
I have no fear
Bir daha.
No, nothing scares me anymore. If we never see
1, 2.
if we never make it through,
Tamam, yeter. Yürüyelim.
tomorrow, babe, I know that I lived how I wanted to.
Şimdi walking jack yapacağız. 4, 3, 2, 1, 0. İsteyen walking jack'e devam etsin, istemeyen de jumping jack yapsın. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hafiften hareketli bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi öne doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İsteyen buna devam etsin. Geri kalan benle hızlı bir şekilde yapsın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isınmamızın sonuna geldik. Nabzımız yükseldi şu anda. Ayak bilek ağırlıklarımı takıyorum.
Lived how I wanted to.
Ayak bilek ağırlığı kullanmak istemeyen kullanmasın. Kesinlikle zorunlu değildir. Evet, ayak bilek ağırlığımı taktım. Bugün çok değişik bir şey yapacağım arkadaşlar. Egzersiz yazmadım. Doğaçlama gidebilecek miyim? Kendimi denemek istiyorum. Bakayım yapabilecek miyim? Son 10. İlk egzersizimiz ne olacaktı? Curtis lunge yapıyorum. Ortaya geldim. Sol ayağımı kaldırdım. Kaldır. Oho.
Kaldır. Kaldır. Bam, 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 bam. Kaldır. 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 Son 5. Tamam, yürü. Elime ağırlık alıyorum. İkinci seviye eline ağırlık alsın. Birinci seviye bunu ağırlıksız yapacaksınız. Son 13. Süper. Şimdi egzersiz. Hangisini seviyorum? Squat. Çekme. Her seferinde 2,5 kilo kaldırıp indiriyorum. Benim için kolay olmuyor. 15 saniye. Bitti. Şimdi aşağı doğru yürüyorum. Şınav çekiyorum. İsteyen dizini koysun, isteyen pull yapsın. 1, 2. Plank'a dur. 1, 2, 3, 4, 5. Dizini çek. 1, 2. Geri yürü. Bir daha.
Şınav. 1, 2. Of. Dizini çek. 1, 2, yürü. Bir daha ama şimdi zil çalacak. 1, 2. Bitti. Eğleniyor muyuz gençler? Şimdi arkadaşlar herhangi bir yere tutunun. Ayağımı çektim. Hafif bir şekilde burayı hissediyorum. İttim. Şimdi en sevdiğim hareketi yapalım. Burpee! Yes. Dün burpee hiç yapmamıştık çünkü. Komple yere yapacağız. 1, 2, 1, 2, burpee. 1, 2. Bak bir şey söyleyeyim mi? Kollarım bir haftada inanılmaz güçlenmeye başladı benim. 1, 2, bir daha. Bitti. Bam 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 bam. Şimdi sumo yapıyoruz. Dizimiz dışarıya bakıyor. Ayakkabı parmaklarımız çok bakmayacak. 1, 2, 3, kalk. 1, 2, 3, kalk. 1, 2, 3, kalk. 1, 2, 3, kalk. 1, 2, 3.
Son 13 saniye. Kalk. Tamam. Arkadaşlar şimdi ayaktaki egzersizlerimizi bitirdik. Yani enerji verici, vücudu iten üst vücut egzersizlerimizi yaptık. Yani full vücut. Şimdi matimize yere yatıp karın, popo, kola daha fazla odaklanacağız. Başlıyoruz. Diğer taraf. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayağımı geri koydum. Uzattım. Tekrar push-ups yapıyorum. 2, 3. Dizimi koydum. Yerine devam ediyorum. 3. Tamam. Şimdi masa pozisyonumu geri aldım. Şimdiki egzersizim ayağımı dikip geri getiriyorum. Ayağımı kaldırdım. Pulse yapıyorum. Diğer taraf. Devam et. Poponun şu anda yanması gerekiyor. Kaldır ve pulse yap. Çok güzel.
Yat yere. Şimdiki egzersiz eller, ayaklar. Kaldır. 1, 2, 3, bırak. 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 Tamam. Şimdi yana doğru dönüyorum. En sevdiğimiz bölüm başlıyor. Önce bu ayağımıza başlayacağız. Bunu yaparken dikkat etmemiz gereken şey en büyük gördüğüm yanlış, ayağı böyle havaya kaldıranlar, böyle bir şey yapılmıyor. O zaman <laughs> istenilen hareketi yapmamış oluyoruz. Kalçanı sık. Tamam, dinlen biraz. Sırada bu ayağımız var. Başla. İç bacağımıza sıra. Ay. 2,5 kiloyla çok zor oluyor bunu yapmak. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz.
Bu arada Maya bana bir sürü şey gönderiyor, mesaj gönderiyor. Yanıyor. Oh. Tamam. İç bacağımız başlayacak biraz sonra. Çok kötü. Tamam. Şimdi arkadaşlar kollarımı sağlam bir şekilde yana koydum. Kalkıp ineceğim bu şekilde. Başla. Her seferinde kalçanı ve karnını sıkmaya çalış. Böyle de yapabilirsiniz. Diğer tarafa geçiyoruz. Huh. Oh.
Ha. 3. Bitti. Bitti. Şimdi esneyip bu harika günümüzü sonlandıracağız. Harika bir egzersizimizin sonuna geldik. Esneyip bu harika günü sonlandıracağız. Tabii önce saatimi açayım. Dakikasına göre saat. Tamam. Esneyip bugünü bitirelim artık. Önce yavaş bir şekilde yürüyelim. Ay, acayip yoğun bir egzersiz oldu. Ben yine ter içinde kaldım. Acaba sıcaktan dolayı mı ter içinde kalıyorum? İzmir sonuçta sıcak bugün, bayağı hava burada. O da olabilir. Şimdi sağ ayak öne, pardon <laughs> sol ayak. 3 nefes. Diğer taraf. Güzel. Dirsek. Diğer dirsek. Diğer dirsek. <laughs> Bu taraf. Tamam. Duvara doğru geldim. Aşağı yürüdüm. Aşağı bakan köpek oldum. Ay, biraz dinlenelim şöyle, çok güzel. Şu pozisyonda bir 3 nefes kalabilir miyiz? Bu taraf. Diğer taraf.
Ay, yatın arkadaşlar, biraz dinlenin. Yorulduğunuza eminim sizin de benim gibi. Of. Neyse. Şöyle yapalım. Diğer taraf. Bum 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 bum. Ve bitti. Kalkıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş kalkın. Bir anda kalkmayın, başınız ağrımasın. Kalktım. Bugünün de sonuna geldik. Bugün de sonuna geldik. Umarım güzel, harika, bomba gibi bir egzersiz oldu. Başka bir egzersizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.